Herkese merhabalar efendim. Bugün yeni uluslarla oynuyoruz. Emre, Yunus, ben. Yine üçümüz oynuyoruz ve üç kişiye karşı karşı takımdan sadece bir tanesi yeni ulus almış. Ötekilerin ikisi eski uluslardan devam etmiş. Şimdi kartı açmayla başlıyoruz efendim. 7 yiyecek, 3 altın. Sonra geri kalanı da yiyeceğe veriyorum çağ atlayana kadar. Sonra oduna 3 kişi falan atıyorum. Böyle dengeliyorum. Çağ atlarken 4 kişi veriyorum. Şeyden, yiyecekten çekip 4 kişi veriyorum. O 4 kişi de sonrasında taş topluyorum. Taşı topladıktan sonra da taşı 425 yaptıktan sonra direkt Tuğluk Kalesi'ni adamın dibine atacağım efendim. Şimdi bu arada şöyle bir bilgi daha vereyim. Şu arkadaşı da koyun bulmaya yollayabilirsiniz. Ben biraz geç yolladım. Yani bu da aynı zamanda gider sağdan soldan koyun toplayabilir. <clears throat> Hem öncünüz olsun hem bu olsun. İkisiyle de koyun toplayabiliyorlar. 3 tane toplamış mis gibi. Bir tane zaten orada vardı. 2 tane toplamış. 2 tane beleş koyun. Mis gibi efendim. Şimdi direkt inanç kubbesiyle atlıyoruz. 4 kişiyle atlıyoruz. Şimdi bu 4'ü sonrasında taşa gidecek. İnanç kubbesinden de direkt cancı filimizi çıkartıyoruz efendim. Cancı fistoğumuzu yapıyoruz. Bu ulusları tam bilmiyorum. O yüzden onlarla alakalı pek bir şey söyleyemeyeceğim. Ya daha ismi gönderiyor. Şimdi ilk savaşçı filmimiz, şifacı filmimiz çıktı efendim. Şimdi 4 tane taşa da yoğunlaştık. 3 tane oduncu. Bu oduncu şu anlık bana yetiyor. Ev dikmeme, sonrasında ahır atmama yetiyor. <clears throat> Yunus burada biraz küçük darlıyor adamı ninjalarla. Ninjalar da burada vurmuyor yani, boş ses. Yani bak adamı boşuna şey yapmış, kitlemiş falan filan. Yunus burada adamı darlıyor. 2-2 çıkartıyor zaten şeyleri. Burada yiyebildiği kadar asker yemeye çalışıyor. Ben de şifacı filleri buraya gönderiyorum. Birazdan çünkü buraya şey basacağım. 425 oldu hatta. Gidiyorum oraya. Bu arkadaşı da götürüyorum. Ondan sonra oradan odun toplayacağım. Bir tane şey atacağım. Demirci atacağım. Demirciden up alacağım. Şey yapı. Adını unuttum. Neyse önemli değil. Biraz daha ilerletelim efendim. Şuraya bir savaşlar artık küçükten başlasın. Burada öncüsüyle şöyle bir bırakmış büyük ihtimal. Onu bir kesiyoruz. Sonrasında şunu görüyoruz burada. Hani gidek şeylerini öldürek diye. İki tane de olunca ben geri dönüyorum. Bunlar öldürmesinler diye. Şimdi bir anda böyle baskılar falan filan. Öldürmesin diye. Ki asker basmaya daha yeni başlamış zaten arkadaş. Bu arada Elo'lar gold. Gold Elo'dayız. Ben de gold'um.
Şöyle bir kuralım şunu abi. Tamam. Buradan direkt savunma şeyini alıyoruz. Bonusunu alıyoruz. 6 tane bize savaşçı verecek. Beleş. 6 savaşçı, bir de ben bu fillerle devam edeceğim. Sonrasında da akıncı fil çıkartıyorum. Hızlı koşan fil. <clears throat> Yunus da burada. Yunus bu adamla birebir kapışıyor. Bayağı bir kapışıyor onlar. Biz burada pembeye yürüyoruz. Sonra yeşil destek veriyor pembeye ama onu da yiyoruz efendim. Şimdi oynamaya başladık biz. Filler burada gereksiz iyi vuruyor bunlara. Yine mızraklı olduğu için geri çektim. Hani hem de okçularıyla rahat vursun diye. Abi canları zaten deli gibi fulluyoruz. Birkaç 14 tane birlik var. Bak can azalmıyor can. Can azalma gibi bir durum yok. Çok iyi şu şifacı filler. Hani şu an bunlar cansız kaldı. Bu arada bunlar da kuleden çıkınca yani bütün zırhları gidiyor, hızları gidiyor. Canı yavaş yavaş azalıyor. Şöyle adamı yıkıyoruz efendim burada. O sırada Yunus da burada toplanıyor. Şaraphaneye rahatsızlık veriyor. Adamı buradan kaçırdık. Adamı buradan kaçırdıktan sonra burayı iyice yıkacağız efendim. O sırada da 3. çağa geçtim. 3. çağda ilim eviyle geçtim. Özel teknoloji şeyler var diye. Upgrade'ler var diye ilim eviyle geçiyorum. Ötekiyle geçmiyorum. Filleri 110 hareket gayet iyi. Fillerin verdiği bonuslar 130, o da iyi. Bu da iyi efendim. Hepsi iyi. Hepsi iyi. Hani mızraklar antisi zaten mızraklar karşı bir savunma veriyor. Çok iyi abi. Hani bu simge bence güzel. Ötekine nazaran. <clears throat> Yatağı içinde patlattık adamın. Ya burada görmedik taş kazdığını. O yüzden bir geri dönelim. Şurayı tamamen bir yıkalım. Mesela merkezi falan filan yıkalım artık. Merkezi kullanamasın adam ve gördüğünüz simgene zarar veriliyor diye bildirim falan da gitsin adama. Yiyecek çok önemli. Böyle dörtlü beşlik adamlar olarak ben gönderiyorum bunları yiyeceğe. Bak burada bölmüşüm mesela. Cami falan da atıyorum. Renkleri toplayacağım şimdi. Burada filler devam. 7 tane şifacı fil var abi. Çok iyi sayı. Burada artık savaş filleri de gereksiz güçlü abi. Çok güçlü şerefsizler ya.
İleri doğru gidelim. Şuna koşuyorlar ya deli manyaklar. Deli gibi koşuyorlar. Yunus burada git gel yapıyor sürekli herhalde diye düşünüyorum. Canları falan da azalıyor kesin kesin.
آماده حرکت.
Şunu görüyoruz burada. Bak burada yeşil saldırmaya çalışıyor şu birliklerle. Bu yeşilin birliklerini yiyoruz. Bak canı biraz azaldı gibi oldu. Kaçırdım. Bak şurada şifacımın canı az. Bunu direkt tutuyorum abi. Sürüklüyorum. Kaçırıyorum yani. Gerek yok. Kaçsın. <clears throat> Ölmesin. Canı az alanı kaçıracaksın abi. Bak şurada var bir tane ama bunu büyük ihtimal kaçıramıyorum orada tam şey noktasında. Ama aldık yani burayı da. Bunu da çok ilerletemiyorum. Canları manları azalıyor böyle koşamıyorlar edemiyorlar falan filan diye. Burada az şeyle iyileşme fille gittiğim için geri çektim. Böyle yaparken bu sırada da Yunus Tavunlar son savaşına da hazırlanıyor. Adam o kadar asker var sadece. Yunus'un da bu kadar askeri var. Şuradan şöyle manasını direkt yıkmak istiyorum. Relik toplamasın diye. Tamam mis gibi abi. İşçilerine bir götüm götüm daha saldırmaca. Tamam, şurada bir tane fil kaybettim. Dedim daha kaybedeceğiz herhalde. O yüzden geri çekiliyorum. Şunun ana kulesini patlatacağım direkt. Amacım o. Son savaşı Yunus bunu alıyor. Şöyle izleyelim efendim. Zaten burada bu adam sur veriyor. Biz de burada zaten pembeyi tamamen yıkmışız. Hiçbir şey kalmamış pembenin. Şimdi yeşile doğru ilerleyeceğiz. İlerlediğimiz anda oyunu da bitiriyorlar. Asker durumlarda şöyle bak, görüyor musunuz? Şeyleri öldürdüler. O kaleden çıkan askerlere gönderdim ben. Hani onlar da şey yapsın diye. Onlar öldü. Filler o kadar sağlam ki öldüremiyorlar. Yani total oyunda o askerler hariç 3 tane asker ölmüş. Öyle düşün efendim. Neyse bu da böyle bir oyunda efendim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.